Doktor Burcu Aydın Özdoğru bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi size en son konuştuğumuzdan bu yana aslında baktığımız zaman enflasyon tarafında çok büyük bir iyileşme görülmemiş gibi gözüküyor. Önce isterseniz manşetten başlayalım konuşmaya, ardından da zaten e, tüm enstrümanları konuşacağız. Yani tabii ki para politikası, mali politikalar ve e, enflasyon nasıl çıpalanacak? Herkesin merak konusu. Ne dersiniz rakama?
Bugün gelen enflasyon verisi, tabii ben ilk önce aylık rakamlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü yıllık rakamlar artık baz etkisi sebebiyle yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Artık her ay yeni bir e, yıllık enflasyon rekoru, yani yıl içi rekorlarını kıracak şekilde yukarı doğru çıkacak aslında enflasyon patikası göreceğiz. Ama tabii bizim e, ekonomistler olarak baktığımız ve özellikle e, para politikasının e, rakamlara yansıyıp yansımadığı konusunu en çok takip ettiğimiz konu tabii ki aylık enflasyon artışları olacaktır. Bu hem TÜFE tarafında hem de üfe tarafında. Aslında TÜFE tarafına bakacak olursak, TÜFE tarafındaki rakamlar, TÜİK'in açıklamış olduğu bugün rakamlar aslında piyasa beklentilerinin altında gelmiş oldu. Aylık yüzde dört virgül sekiz oranında bir artışla gelmiş oldu. Bu işte hem İstanbul Ticaret Odası gibi hem işte çeşitli kurumlar ve kuruluşların açıklamış olduğu rakamlar içerisinde aslında gelen en düşük aylık enflasyon artışı da yüzde dört virgül sekizlik enflasyon artışı. Ama tabii buna rağmen çok yüksek bir aylık artışa tekabül ediyor ki şunu da söylemekte fayda var. Bizim yüzde dört nokta sekiz olarak aylık gördüğümüz enflasyon artışı aslında O E C D ülkelerinin birçoğunda yıllık enflasyon artışının daha üzerine bir rakamdan bahsetmiş oluyoruz. Üfe tarafına bakacak olursak, üfe tarafındaki enflasyon aslında hem daha önceki aylardan hem de beklentilerin de altında daha düşük bir alt, altına gelmiş oldu aylık enflasyon artışı. Bu tarafta tabii üretici fiyatlarını aşağı çekilme sürecinin izleyen aylarda gelip gelmeyeceğini tabii daha net görmüş olacağız. Çünkü biliyorsunuz üretici, üretici tarafında da işte sanayide elektriğe yapılan zamlar gibi arka taraftan gelen de ek şoklar olmuş oldu. E, tüketici tarafındaki fiyatlama davranışlarına bakacak olursak, e, tüketici tarafındaki fiyatlama davranışları içerisinde her ne kadar Temmuz ve Ağustos'taki aylık yüzde dokuzluk e, enflasyon artışlarının altında yüzde dört nokta sekiz bir artış gelmiş olsa da aslında e, dış etkenlerden arındırılmış enflasyonun daha çok hizmetler ve ilgili sektörlerdeki artışına bakacak olursak enerji, gıda, alkollü ve alkolsüz içecekler, altın fiyatları gibi baz etkilerinden ya da daha oynak kalemlerden arındırılmış enflasyon aslında biz aylık yüzde beş nokta üç ile çok daha yüksek arttığını görüyoruz. Yani bu da bize ne gösteriyor? Aslında arka taraftaki fiyatlama davranışlarının hala çok yüksek geldiğine ilişkin bize önemli bir ipucu vermiş oluyor.
E, tabii bu çerçevede e, önümüzdeki sürece bakacak olursak ekonomide her ne kadar faiz oranlarının yukarı gelmesiyle beraber özellikle kredi kanalında bir aşağı geliş olsa da diğer tarafta Eylül ayındaki otomotiv satışları, tüketime dair rakamlara bakacak olursak hala aslında iç talebin çok kuvvetli bir şekilde geldiğini görüyoruz. Bu da tabii ki yıl sonuna kadar aslında üretim tarafında sıkıntıların devam ederken tüketim tarafında özellikle ithalat baskılarının yoğun gelmesi ve fiyatlama davranışlarında yüksek bir şekilde seyretmesine ilişkin bize ipuçları veriyor. Ee, ama özet itibariyle Merkez Bankası'nın işinin de şu açıdan çok zorlu olacağını söylemekte fayda var. Her ne kadar aylık enflasyon artışları izleyen dönemlerde yüzde dört ve altında gelme ihtimali yüksek olsa da buna rağmen yıllık enflasyonun biz yüzde altmış yetmiş bandı içerisindeki rakamlarda oluştuğunu göreceğiz. Ee, ki bu da özellikle maaş artışları, ücret artışları, fiyatlama davranışı gibi konularda tabii ki Merkez Bankası'nın dezenflasyon sürecinde elini aslında daha da zorlaştıracak bir iletişim sorunu olacak olarak karşımıza çıkıyor.
Peki şunu soracağım, nasıl çıpalanacak enflasyon? Şimdi son olarak Merkez Bankası atıfta bulundunuz zaten, enflasyon raporuna e, biliyorsunuz gönderme yapmıştı. Özellikle oradaki işte üst banda biliyoruz yüzde altmış beş, e, O V P'de de bu arada. Dolayısıyla bu tabii kur artışı bir yandan minik minik adımlarla da olsa devam ediyor. Dediğiniz gibi doğalgaza zam gibi unsurlar var. Ee, nasıl çıpalanacak enflasyon? Ne düşünürsünüz?
E, tabii enflasyonun çıpalanması konusunda Merkez Bankası'ndan ek e, sıkılaştırma kalemlerinin gelmesi, e, bunun özellikle mali ve yapısal politikalarla beraber desteklenmesi oldukça gerekli olarak görünüyor. Bizim de Türkiye Ekonomi ve Politikalar Araştırma Vakfı olarak e, geçen hafta yayınladığımız Türkiye Ekonomik Görünüm raporunda Merkez Bankası tarafında özellikle fiyatlama davranışları konusundaki beklentileri yeniden normalize edebilmek ve tabii ki kış aylarında Türkiye'nin dış finansman ihtiyacını rahatlatabilmek için politika faiz oranının bu sene yüzde kırka kadar çıkarılması gerekli olduğunu öngördük. Ki bu aslında politika faiz artışının önümüzdeki sene içerisinde yeniden devam etme ihtimalinde oldukça yüksek olduğunu yine raporumuzda belirtmiş olduk. Yani aslında bizim politika faiz oranındaki şu anda gördüğümüz yüzde otuzun bu yıl yüzde kırka, önümüzdeki yılda yüzde kırk beşe çıkabileceğini biz e, öngördük yaptığımız politika seti araştırma notunda. E, ki bu da ne demek oluyor? Tabii ki faiz oranlarının daha yukarı çıkması ve aslında önümüzdeki sene itibariyle e, politika faiz oranıyla e, piyasa faiz oranları arasındaki marjın ve e, daha da kapanarak özellikle piyasa faizi konusunda reel pozitif faiz vermesi gerektiğini bize gösteriyor.
Ama tabii arka taraftaki gelecek özellikle maliye politikaları ve yönetilen ve yönlendirilen politikaların da Merkez Bankası'nın enflasyonla olan mücadelesine destek verip vermeyeceği de oldukça önemli olacaktır. Burada tabii en önemli kalemler arasında ne var? E, harcama kalemlerini ek harcama baskılarını arttırmayacak şekilde maliye politikalarının düzenlenmesi, ücret politikalarının Merkez Bankası'nın enflasyon hedefiyle uyumlu olacak şekilde belirlenmesi. Ama tabii ki
Yani beklenen enflasyon üzerinden ücret zammı değil mi? Buna zaten atıfta bulunulmuştu ekonomi yönetimi olarak.
E, tabii ama gerçi şöyle bir fark da var. E, şu aşamada Merkez Bankası'nın beklediği örneğin iki bin yirmi dört yılı sonu enflasyonuyla piyasa arasında tabii ki farklı, farklı, farklılaşmalar da var.
Hı hı.
Burada şunu da belirtmekte fayda var. Ee, özellikle e, enflasyon konusunda bir kaybın oluşması halinde de e, ilgili e, oyuncuların, yani burada gerek asgari ücretler olabilir, gerek e, kamu personeli olabilir. Onların da tabii ki hayat standartları ve hayat kalitesi konusundaki kayıpların da kompanse edileceğine dair de tabii ki taahhütler verilmesi gerekir. Çünkü biliyorsunuz dezenflasyon programında maalesef genelde şu ana kadar baktığımızda yük hep orta gelir veya düşük gelirin üzerine yüklenmiş durumda.
Hı hı.
Ama bunun tabii ki ileri süreçte de olmaması adına özellikle bu tarz taahhütlerin verilmesi oldukça önemli olacaktır.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum Burcu Aydın Özüdoğru.